Herkese tekrar merhabalar. Ara transfer dönemine hız veren Fenerbahçe ve Galatasaray futbol dünyasını hareketlendirecek bir gelişmeyle karşı karşıya. İki ezeli rakip Galatasaray'ın eski yıldızlarından birine gözünü dikti. Geçtiğimiz iki sezonda Süper Lig'i üst üste kazanan Galatasaray, bu sezon hem ligde hem Avrupa'da yeni zaferlere imza atmak istiyor. Özellikle Mauro Icardi'nin sakatlık problemi nedeniyle forvet hattında alternatif arayışına giren Sarı Kırmızılılar transfer listesini genişletmiş durumda. Fenerbahçe ise yıllardır süregelen Süper Lig hasretine son vermek için kararlı bir şekilde çalışıyor. Teknik direktör Jose Mourinho'nun liderliğinde hem Türkiye'de hem de Avrupa'da başarıyı hedefleyen Kanarya devre arası transfer dönemi için yoğun bir mesai harcıyor. Bu süreçte gündeme bomba gibi düşen bir isim her iki takımın radarına girdi. Cedric Bakambu. İspanyol ekibi Real Betis'te beklentileri karşılayamayan ve kulüpte geleceği belirsizleşen Bakambu'nun 3 milyon euronun altında bir bedelle transfer edilebileceği iddia edildi. 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan golcü oyuncu bu sezon Betis formasıyla 20 maçta sahaya çıkarak 2 gol ve 1 asistlik bir performans sergiledi. Hem Galatasaray hem de Fenerbahçe'nin bu transfer için harekete geçmesi Süper Lig'deki rekabeti daha da kızıştıracağa benziyor. Bakambu'nun yeni adresinin neresi olacağı ise büyük merak konusu.